Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber değişik bir video konseptiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, bir dakika şöyle normal kupa yoluna geleyim. Burada bir sürü kupa yolu şey var arkadaşlar. Burada da kartlar var biliyorsunuz ki. Bu kupa yollarında en çok hani en güçlü kartı alacağım ve onu bir deste koyacağım. Değişik bir video konsepti. Başlayalım. Şimdi eğitim kampından neyi seçelim? Bence Ali Top'unu seçelim. Çünkü Ali Top güzel bir büyük büyü. Yani Ali Top'u seçelim. Tamam, Ali Top'unu koyduk cebe. Daha şöyle deste yapıştıralım. Goblin Stadyumuna geldik. Buradan Mızrak Goblin seçeceğim çünkü köprüden atılınca hem güzel bir hasar veriyor hem de ucuz bir kart. Kemik çukuruna geldik. Buradan Valkür seçelim. Barbar Çanağı hangisini seçelim? Top seçelim bence. Hem bina havuzu olur. Büyü Vadisi'ne geldik. Buradan Ateş Çubuğunu seçeceğim. İnşaatçı Atölyesi'nde birinci seçeceğim. Çünkü birinci güzel patak kartı. Pekkan oyun evine geldik. Buraya havacı seçeceğim çünkü ikinci baba kartımız olmuş olur. Zaten yakın menzil kartımız var. Domuz Silva arenasına geldik. Buradan dev kartopumu seçeceğim çünkü bir küçük büyüm yok. Yani büyük büyüm var ama küçük büyüm yok. O yüzden dev kartopunu seçeceğim. Evet. Böyle bir birinci testimiz oldu. Hızlı bir birinci testi. Şu anda gözüme güzel geldi. Bakalım nasıl iş yapacak. Evet, takımımız burada God of War. Benim de sevdiğim bir oyun serisi de God of War. Köprüden ateş vurdu başlayalım. O top bitmez. Valkyrie atayım. Belki yeterlidir ama garanti olsun. Onu böyle top atalım. Şu haktan bir mızrakla. <coughs> Hoca atmaz. Ah be burada. Neyse birincimizi atalım. Evet, binası yok galiba. Ya da ende yok da bilmiyorum. Ama bir Valkyrie pekiştireceğim. Valkyrie aksine bir yavaş atarız. Bizim normal Mega Şövalye sistemi oynuyor. Top yetişmedi.
Çok fazla mı? Biraz fazla hasar aldık. Bizim için iyi olmadı bu. Mızrak atalım. Bir tane kaçması iyiydi ya mızrakla. Sen şöyle gel bakayım. Artık atmayacağım. Çok agresif oldu. Bu kadar çok hasar almamız iyi bir şey değil. Daha çarpabiliriz. Adam bayağı güzel bir şekilde vurdu. Onlar top atıldı ama hem aynı attı. Vurmadı ya hoca, neyse. Ama korumada duruyor en azından. Şu anda kârdayız. Top atmayacağım. Şöyle bir ince atalım. Hem savunma hem atak yapıyoruz. Böylece ikisi kâr yapmış olduk. Koç binci atmadı. Şimdi atabilir. Aynen. Koç binci vurmasın da. Önce şöyle vurması iyi. Vurma. Ah be, vurmasın diye havaya kartopu attık. Hemen de olsun akışım hadi. Bayağı gerideyiz. Alanı bayağı vurdu. Bu maçlarımız arkadaşlar. Yok, sağlam maçı. Güzel desteydi ama ben kötü oynadım. Zaten bu sırada çok kötü oynuyorum bilmiyorum. Bende bir şey var. Yoksa kötü eşleşme geliyor, hiçbir fikrim yok. Bunu videolarda göstereyim size, kusura bakmayın o yüzden. Hani eskiden böyle değildi. Şimdi niye böyle oldu bilmiyorum. Bayağı paslandım bu sefer. Galiba bir ay video atmadım içindir. Neyse, düzeliriz inşallah. <laughs> İşte ikinci testimizi yapmaya başladım. Bu arada şunu fark ettim. Ben 7. ayına atlamışım. Yani direkt 8. ayına geçmişim. O yüzden burada bir kart seçimi yapacağım. Burada tabii kart evi seçeceğim. Çünkü şu anda yeni atak kartından birisi. Orman arenasına geldik. Burada çok fazla seçicim kart var. Hangisi seçsem bilmiyorum. Çünkü kartı bir gitmez. Dragon zaten hiç almıyor. Barbar Kulübesi kötü. İskelet Fıçısı kötü. Yani galiba buradan chat alacağım ya. Domuz Dağı'na geldik. Buradan ne alabiliriz?
Tesla mı alsak acaba yoksa Et Babar'ın bilemedim. Bence Et Babar alalım. Çünkü hem güçlü hem de güzel hasar veriyor. Elektrik Vadisi'ne geldik. Burada bir sürü efsane kart var. Bütün efsane kartları resmen buraya yığmışlar. Buradan Tomuk. Çünkü yine küçük bir şu anda. Korkunç kasabaya geldik. Burada deprem alacağım. Çünkü kartı bir de güzel gelir deprem. Tabii adamın felaket kulesi falan yoksa. Sersenin sığınağına geldik. Burada ne alabiliriz? Bence bir lokçu alalım. Hem hava bakan kartımız olur. Sakin Dağ arenasına geldik. Buradan niye alalım? Bence Celat alalım. İkinci baba kartımız olur. Ve son arenamıza geldik. Madencinin madeni. Buradan tabii de balıkçı alacağım. Evet, böyle destemiz oldu. Kart ve balıkçı destesi zaten klasik. Depremde biraz şüpheliyim çünkü. Hani kart ve deprem hiç görmedim. Meta'da falan. Genellikle yıldırım oynuyorlar. Ya da alev topu. Neyse. Son maçımıza geçelim çünkü. Hani diğer arenlarda şampiyon olduğu için full. Son maç olacak mecbur. Geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Jeremy. Bakalım ne oynuyor. Evet Power'la başladı. Ben de atayım Evet Power'la. Tomuk. Dondurması da var. Okta da var. Tamam. Büyük büyüsü küçük büyüsünü gösterdi bize. Okta sıkıntı değil. Dondurma bir tık sıkıntı. Yani tam kartı vuracakken bir canlı falan hemen dondurma atabilir. Binasını daha görmedik. Evet, bir şey atmıyor. Evet, pek attı, tamam. Balıkçı atalım biraz önden. Garanti olsun celat atayım. Ama diğer kule gitti. Tamam, o kule gitti arkadaşlar. O kuleyi biz salalım. Maçı nasıl çevireceğimize bakalım. Yavaştan çarpıya giriyoruz bakalım. Sike doğrusu. Böyle çetiyle savunacağım onu.
Çarpı 2'ye girdik. Ama balıkçımız ölmesi iyiydi. Kart hata deneyeceğim. Evet, tabii üretime fırlatacak. Cehennem de varmış abi ya. Bizim için bayağı bir sıkıntı. Ama bir uçuk koyacağım. Güzel bir tomruk. Kart atalım. Çete de olur güzel. Balıkçı hemen. Yok abi yetişmedi ya. Maç GG arkadaşlar. Abi 901 can ya. 901 canla kaybettik maalesef. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, hani videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.